Güneş sistemimizdeki gezegenler.
Merhaba çocuklar, Kidipa ailesi olarak bugün Güneş sistemimizi keşfedeceğiz. Bilim insanları sayesinde gezegenler hakkında çok şey öğrendik. Bu derste Güneş sistemimizdeki gezegenler hakkında temel bilgileri öğreneceğiz. Hadi hep birlikte uzay maceramıza başlayalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk gezegenimiz Merkür. Güneş sistemimizdeki en küçük gezegendir ve Güneş'e en yakın olandır. Merkür, Dünya'nın uydusu olan Ay'dan sadece biraz daha büyüktür. Eğer Merkür'ün yüzeyinde olsaydık, Güneş, Dünya'dakinden üç kat daha büyük görünürdü ve Güneş ışığı yedi kat daha parlak olurdu. Venüs, Dünya'nın en yakın gezegen komşusudur ve Güneş'e en yakın ikinci gezegendir. Bazen boyutu ve yoğunluğu nedeniyle Dünya'nın ikizi olarak adlandırılır. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen Venüs, Güneş sistemimizdeki en sıcak gezegendir. Venüs'ün yüzey sıcaklığı yaklaşık dört yüz yetmiş beş derece Celsius'tur. Dünya, bizim yaşadığımız gezegendir ve Güneş'e en yakın üçüncü gezegendir. Dünya, çoğunlukla kaya ve sudan oluşur ve atmosferi yaşamı destekleyen tek yerdir. Dünya, Güneş'e en yakın dört gezegenin en büyüğüdür ve bu gezegenler kaya ve metalden yapılmıştır. Mars, kızıl gezegen olarak adlandırılır ve Güneş'e en yakın dördüncü gezegendir. Mars'ın atmosferi çok incedir ve çoğunlukla karbondioksitten oluşur. Mars'ta sıcaklıklar çok değişken olabilir. Ayrıca Mars'ın mevsimleri, kutup buzulları, kanyonları ve sönmüş volkanları vardır. Mars, çok hareketli ve ilginç bir gezegendir. Jüpiter, Güneş sistemimizdeki en büyük gezegendir. Çapı, Dünya'nın çapının on bir katından fazladır. Bu gaz devi, güçlü bir manyetik alana ve büyük kırmızı leke gibi görülebilen fırtınalara sahiptir. Jüpiter'in ayrıca birçok uydusu vardır ve en büyük dört uydusuna Galileo uyduları denir. Satürn, Güneş sistemimizin mücevheri olarak adlandırılır ve ikinci en büyük gezegendir. Güzel ve belirgin halka sistemi ile tanınır. Satürn, çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşan bir gaz devidir. Halkaları sayısız buz ve toz parçacığından oluşur ve bakıldığında büyüleyici bir görüntü oluşturur. Uranüs, Güneş'e en yakın yedinci gezegendir. Jüpiter ve Satürn gibi Uranüs'ün atmosferi de çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşur. Ancak ayrıca metan da içerir. Uranüs, yan yatay olarak döner, bu da ekseninin neredeyse yörünge düzlemine paralel olmasını sağlar. Bu durum Uranüs'ün benzersiz mevsimlerine katkıda bulunur.
Neptün, Güneş sistemimizdeki sekizinci gezegendir ve mavi rengiyle tanınır. Buz devlerinden biri olarak bilinir çünkü içeriğinde birçok buzlu madde bulunur. Neptün, Güneş sistemimizdeki en uzak gezegendir. Neptün'ün bilinen on dört uydusu vardır ve en büyük ve en bilinen uydu Triton'dur. Merhaba çocuklar. Şimdi öğrendiklerimizi pekiştirmek için eğlenceli bir soru-cevap bölümüne geçiyoruz. Her bir gezegenle ilgili bazı sorular soracağız. Bakalım kaç tanesine doğru cevap verebileceksiniz. Birinci sorumuz, Güneş'e en yakın gezegen hangisidir? A. Merkür, B. Dünya, C. Uranüs. Tebrikler, doğru cevap A. Merkür. İkinci sorumuz, hangi gezegen kızıl gezegen olarak adlandırılır? A. Neptün, B. Mars, C. Satürn. Tebrikler, doğru cevap B. Mars.
Üçüncü sorumuz, hangi gezegenin halkaları vardır ve Güneş sisteminin mücevheri olarak adlandırılır? A. Venüs, B. Merkür, C. Satürn.
Tebrikler, doğru cevap C. Satürn.
Dördüncü sorumuz, Güneş sistemimizdeki en büyük gezegen hangisidir? A. Dünya, B. Mars, C. Jüpiter.
Tebrikler, doğru cevap C. Jüpiter. Beşinci sorumuz, üzerinde yaşadığımız gezegenin adı nedir? A. Dünya, B. Venüs, C. Satürn. Tebrikler, doğru cevap A. Dünya. Tebrikler! Harika iş çıkardınız çocuklar. Şimdi Güneş sistemimizdeki gezegenler hakkında daha çok şey biliyorsunuz. Sorularımızı cevapladığınız için tebrikler. Şimdi Gezegenler şarkımızı dinlemeye geçiyoruz. Hep birlikte eğlenelim ve öğrenelim.
Gezegenler, gezegenler dönüyorlar güneşin etrafına. Gezegenler, gezegenler dönüyorlar hızla. Merkür en küçük, en yakında. Venüs çok sıcak, parlak ışıkla. Dünya bizim evimiz, mavi ve yeşil, Mars kırmızı, keşfetmek güzel. Gezegenler, gezegenler dönüyorlar güneşin etrafına. Gezegenler, gezegenler dönüyorlar hızla.
Jüpiter büyük, en büyük olan, Satürn halkalı ne güzel parlayan. Uranüs yatay, döner mavi, yeşil Neptün çok uzak. Merkür en küçük, en yakında, Venüs çok sıcak, parlak ışıkla. Dünya bizim evimiz, mavi ve yeşil, Mars kırmızı, keşfetmek güzel. Gezegenler, gezegenler dönüyorlar güneşin etrafına. Gezegenler, gezegenler dönüyorlar hızla. Jüpiter büyük, en büyük olan, Satürn halkalı ne güzel parlayan. Uranüs yatay, döner mavi, yeşil Neptün çok uzak. Merkür en küçük, en yakında, Venüs çok sıcak, parlak ışıkla. Dünya bizim evimiz, mavi ve yeşil, Mars kırmızı, keşfetmek güzel. Gezegenler, gezegenler dönüyorlar güneşin etrafına. Gezegenler, gezegenler dönüyorlar hızla. Jüpiter büyük, en büyük olan, Satürn halkalı ne güzel parlayan. Uranüs yatay, döner mavi, yeşil Neptün çok uzak.